Efendim konu önemli, üzerinde duracağız. Konuğumuz bu konudaki araştırmalarıyla öne çıkan bir bilim insanı. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Geomatik Mühendisliği Öğretim Üyesi Profesör Doktor Şenol Hakan Kutoğlu olacak. Çünkü sadece işte bu NASA'nın son fotoğrafıyla vermiş olduğu e, tabii ki gerçek şu. Yeraltı sularımız, yeraltı rezervimiz kırmızı görünüyor. Kırmızı görünmesi ne demek? Yani işte o kırmızılar ve sarılar yeraltı kaynaklarımızın e, çok azaldığını, tükenme noktasında olduğunu gösteriyor. Mavi olanlarsa o rezervin en üst seviyede olduğunu söylüyor. Ama zaten son dönemde gerek akarsular, barajlar, nehirler noktasında su sıkıntısı çekerken, kuraklıkla mücadele ederken son günlerde elbette hani o yurt çapında yağmurlar ve eskisi gibi olmasa da kar yağışları bir ölçüde bize bir umut veriyor. Ama acaba yeterli mi? Bundan sonra ne olabilir? Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Geomatik Mühendisliği Öğretim Üyesi Profesör Doktor Şenol Hakan Kutoğlu'yla meseleyi konuşacağız. Hocam merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Ne yazık ki son dönemlerde e, bu noktada iyi haberler alamıyoruz. İyi haber yok denecek kadar az. E, bu konuyu bir haber bülteni içerisinde ele almak elbette zor. Çünkü çok derinliği olan da bir mesele ama isterseniz önce yeraltı ve yerüstü rezervlerimizin e, durumunu özetleyerek başlayalım. Bir de tabii e, kısa vadede en çok hangi bölgelerimiz risk altında?
Şimdi tabii ki siz e, ekrana getirdiniz e, bu iki bin yirmi yılını, iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılını kapsayan bir çalışma ama NASA'nın bu görüntüleri paylaştığı uydu sistemi GRACE iki bin yıl, iki bin iki yılından itibaren devrede ve biz de üniversite olarak bu uydu verilerini kullanarak iki bin ikiden iki bin on beşe kadar Türkiye'nin yeraltı su kaynaklarının bütçesini izleme çalışması gerçekleştirmiştik. Ve oradaki durum bu konunun sadece bu yolu, yola özgü olmadığını, iki bin iki yılından itibaren düzenli bir şekilde bizim yeraltı su bütçemizin üç milimetre, her yıl üç milimetre azaldığını, daha aşağıya düştüğünü gösteriyor. Dolayısıyla bu içinde bulunduğumuz son yılların sorunu değil, aslında uzun bir süreden beri ülkemizin bir sorunu ve eğer biz bu konuda ciddi planlar üretmezsek, kapsamlı planlar üretmezsek bu sorun önümüzdeki yıllarda giderek, büyüyerek karşımızda duracak.
Peki neden? Neden hocam? iki bin ikiden beri çalışmayı yürüttüğünüzü ifade ediyorsunuz. Neden bu noktaya geldik? Tabii NASA'nın fotoğrafı geldiğimiz durumu gösteriyor. Ve o kırmızı renk bizi adeta ürkütüyor.
Evet, e, tabii bunun e, nedenleri, e, bizi ilgilendiren nedenleri var. Bir de küresel çapta, e, dünya çapında olan nedenleri var. Bir kere e, iklim değişikliği hayatı, hayatımızın artık bir gerçeği. Herkes bunu artık öğrendi, biliyor ve e, bizim e, insan nüfusu arttıkça, özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra insan nüfusunda büyük bir artış yaşandı. E, dolayısıyla e, bu artış nedeniyle e, tüketim de artıyor. İnsan ihtiyaçları da artıyor. Bu tüketime bağlı olarak üretim artıyor ve biz hem tükettikçe hem ürettikçe dünyaya, e, atmosfere sera gazları yayıyoruz. Bunun sonucunda da e, iklim değişimine, e, atmosferin ısınmasına ve iklimin değişmesine neden oluyoruz. Ve eski e, yağış rejimleri e, ortadan kalkıyor. E, bir diğer faktör de, e, bu tabii bizim e, Türkiye olarak tek başına değiştirebileceğimiz bir şey değil. Ama e, bizim yaptığımız yanlışlar neler? İşte e, bir takım e, geçmişten bu yana, sadece kısa dönemde değil uzun dönemden bu yana e, tarımsal faaliyetler ama, amacıyla kura, e, sulak alanları e, geçmişte kuruttuk biliyorsunuz. Gölleri kuruttuk, e, bataklık alanları kuruttuk, su toplama havzalarını kuruttuk. E, ondan sonra e, e, artan nüfusu e, ihtiyaçlarını karşılamak üzere kentlerimizde büyük bir kentleşme ve betonlaşma yaşandı. Bu betonlaşma e, ve e, sulak alanların kurutulması da zeminin su tutuş kabiliyetini ortadan kaldırdı. Yağışlar artık e, beton nedeniyle e, toprakla buluşamıyor, toprak içerisinde depolanamıyor. E, dolayısıyla doğrudan doğruya denize gidiyor veya e, doğrudan beton üzerinden buharlaşarak tekrar atmosfere karışıyor. Bu tabii de e, tabii ki kısır bir döngü yaratıyor.
Evet.
Bunun neticesinde de giderek biz bu çevrimi geri döndürmediğimiz için, planlı bir program ortaya koymadığımız için giderek su seviyemiz, zemin suyu seviyemiz azalıyor.
Evet. Şimdi hocam hangi bölgeler e, özellikle dedik hani risk altında?
Dereleri, dereleri, dereleri
E, Marmara risk altında, bunu biliyoruz. Başka hangi bölgeler?
Tabii aslında genel olarak hiçbir bölgemiz eskisi oranı, mesela Karadeniz bildiğimiz üzere eskiden çok yağış alan bir bölgemizdi. Son yıllarda Karadeniz'de de artık böylesi yağışlar göremiyoruz. Dolayısıyla orada da zemin suyu düşüşünde önemli bir miktar söz konusu. Ama özellikle iç bölgelerimizde ve yağışın daha az olduğu güney bölgelerimizde sıkıntı daha, daha ileride daha çok olacak. Ama şu anki görüntü, NASA'nın da paylaştığı görüntülerden anlaşıldığı üzere, bizim de yaptığımız çalışmalardan görüldüğü üzere Türkiye'de hiçbir coğrafya bundan muaf değil.
Evet. Şimdi tabii Yeraltı sularımız, yeraltı sularımız bizim rezervimiz.
Dolayısıyla Bizim yaşam biçimimizi
E, yerüstü suları da var.
tabii.
Şimdi yağmura kara bel bağladık. E, yağmur yağdı, kar yağdı. Oh, yüzde on arttı barajlardaki su diyoruz ve seviniyoruz bunlar ne yazık ki. Ama bunlar günübirlik. Yani bugün yağdı, yüzde on arttı ama e, nüfus artıyor, tüketim artıyor. Bu tek başına yeterli değil. E, ne yapabiliriz bu rezervleri artırabilmek için? Daha doğrusu hani korumak adına e, madde madde sayalım isterseniz. Neler olabilir?
Bir kere öncelikle alışa, alışagelmiş olduğumuz yaşam biçimini değiştirmemiz lazım. Daha az betona yönelmemiz lazım. Çevre düzenlemelerinde suyun toprakla buluşacağı düzenlemeler yapmamız lazım. Beton yerine daha gözenekli yapılar. Bu şekilde çevre düzenlemeleri, malzemeleri söz konusu. Yeşilin, toprağın görünebileceği bir takım çevre düzenlemeleri yapmamız lazım. Şehirlerimizi ağaçlandırmamız lazım. Şehirlerimizdeki ısı adacıkları, bakın şehirler kırsal alana göre ve ormanlık alanlara göre oraya girdiğinizde üç dört derece daha sıcaktır. Bu ısı adacığı yaratır. Bu da yine bir takım yağış rejimlerini, dengeleri değiştirir. Şehirlerimizde daha yeşil alanlar yaratmamız lazım. Isı adacıklarını değiştirebilmek için koyu renkli yapılardan kaçınmamız lazım. Hatta daha açık renkli, beyaz renkli yapı malzemelerine yönelmemiz lazım. Hatta çatı sistemlerinde bile açık renge yönelmemiz lazım ki yüzey sıcaklıklarını düşürebilelim.
Evet.
E, Nehirleri, dereleri beton içerisine alıyoruz. Bu da yine e, yerüstü suyunun yer altına karışmasına engel oluyor ve toprak neminin düşmesine neden oluyor. E, Dolayısıyla bizim e, beton yerine biraz daha e, toprağın e, ön planda olacağı, yeşilin ön planda olacağı e, kentler dizayn etmemiz lazım. E, yeşil kentler, yeşil çatılar, yeşil çatı sistemleri var. E, çatılarda yeşil çatı sistemleri yapılarak suyun yine e, burada toprakla buluşmasına imkan veriliyor ve de çatının e, gün içerisinde aldığı sıcaklığın düşmesi sağlanıyor e, ki iklim değişikliğine katkı yapmasın. E, karbon salınımını e, azaltmamız gerekiyor tüketime dikkat ederek. E, araçlarımızda e, emisyon hacmi hacmini düşürmemiz gerekiyor. Yani yapılması gereken burada e, kısa bir sürede saymak çok zor.
Evet.
E, çok fazla şey var. Bütün bir yaşamımızı gözden geçirip kapsamlı bir plan uygulamamız gerekiyor. Araç emisyonlarında araçlardan yayılan gazlar da çok fazla. Bunlar sera gazı olarak bizim e, iklim değişimimize e, etki ediyor. İnsan faaliyetlerinin hepsinin e, doğamıza, e, atmosfere etkisi var. Bakın hayvancılığın bile, e, hayvancılık nedeniyle bile e, atmosfere bir takım sera gazları yayılıyor. Bunların hepsinin planlı bir şekilde izlenmesi, denetlenmesi lazım. E, ve doğal denge çok hassas bir denge. Bu dengeyi gözetmemiz lazım. Bir takım ekonomik kaygılar nedeniyle bunları çok ikinci planda bırakıyoruz ama gelecekte yaşayacağımız ekonomik kayıplar çok daha fazla. Çünkü e, zemin suyunun aşağıya düşmesi demek, toprak neminin az, azalması demek ve sizin tarımda daha fazla sulamaya ihtiyaç duymanız demek. Ama su da gelmiyor.
Şimdi orada tabii çok önemli bir mesele, tam da siz oraya geldiniz.
Yani böyle bir
E, tarım politikalarımız, yani kimi ürünleri e, üretebilmek için daha fazla suya ihtiyaç var ama bazı ürünlerde daha az suyla da üretilebiliyor. Yani bu noktada, üretim noktasında da herhalde tarım politikalarımızı bir daha gözden geçirmemiz gerekiyor, değil mi hocam?
Ta, tabii yani hem tarım politikamızı hem diğer sanayi politikamızı da gözden geçirmemiz gerekiyor. Çünkü e, ilk başta bize karlı gibi görünen şey e, genel anlamda e, toplam kar olarak baktığınız zaman aslında bazı e, endüstriyel faaliyetler bize gelecekte aslında kayıp da yaratıyor olabilir. Dolayısıyla e, kirli sanayiyi gözden geçirmemiz lazım. Bunu da denetim altına almamız gerekiyor.
Evet. Tabii sadece bizim yapacaklarımız değil dediniz.
Ve e, yine
E, dünyada da bütün ülkelerin bir arada bir şeyler yapabilmesi gerekiyor. Elbette devletin yapması gerekenler de var ama süremiz de az. Vatandaş olarak bizler ne yapabiliriz?
vatandaş olarak da bizler e, su tüketimine dikkat etmemiz gerekiyor. E, özellikle e, rezervuarlarda kullandığımız sular çok fazla e, su tüketiyor. E, dolayısıyla bunlarla ilgili daha tasarruflu rezervuar sistemleri kullanabiliriz. Evlerimizde su tüketimine dikkat edebiliriz. Bakın yine çok önemli bir kayıp su kaybı, hani evlerde insanlar dikkatli olsun diyoruz ama e, şehirler arası ulaşımda, dinlenme tesislerinde sürekli araçlar yıkanıyor. E, bunlar tatlı suların kaybına neden oluyor. Tarımda denetimsiz kuyu suyu kullanımı var. E, gereğinden fazla sulama yapılıyor. Bunlar hepsi zemin suyunun e, düşmesine neden oluyor. Artı yerel yönetimlerimiz, yerel idarelerimiz de e, bu e, su kaybını düşünerek yağmur suyu toplama sistemleri, evlerimizde bile artık yeni evler dizayn ederken, yeni evler yaparken e, en azından e, kullanma suyunda, tuvaletlerde vesairede kullanılacak suların e, çatılarımızdan gelen yağmur sularını depolayarak evlerde kullanılabilecek şekilde e, yağmur suyu e, kullanım sistemleri oluşturmamız gerekiyor. Park ve bahçelerin sulanmasında e, şehirlerde yine yağmur suyu toplama sistemleri oluşturarak e, bu sıkıntıları bir nebze olsun azaltabiliriz.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Elbette bu bir e, program konusu. Saatlerce konuşabileceğimiz ve de konuşmamız gereken, hatta çok geç kaldığımız bir mesele. E, inşallah önümüzdeki günlerde tekrar daha etraflıca konuşuruz, bilgilerinizden yararlanırız. Çok teşekkürler aktardıklarınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.